Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni çarımızla savaş yapacağız. Öncelikle herkese kolay gelsin. Bu ara çarımı tanıtayım. Şu şekilde PK 4 oluyor arkadaşlar. Hero'ları çok güzel arkadaşlar. Bu şekilde bir tek duvarları var arkadaşlar. Duvarları eğer fullersek çar full oluyor. Şu şekilde. Şunları hemen yapalım. Bugün 2 golem, 3 PK, 23 büyücü, 6 kırıcı, bir okçu şeklinde saldıracağız. İlk saldırımızı hemen yapalım. Ganimet düşük ama karası çok güzeldi. Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım. Güzelmiş bunun su. Köyü de güzel arkadaşlar. Bizim gibi bir köy binası full. XY'leri şeydi ama. Şimdi Klan Kalesi'nden şey istedim, daha atmamışlar. Olsun. Şuradan mı girsek? Şöyle bakalım. Şu arkadan da girebiliriz ama burası en iyisi bence. Golemleri de salalım. Şunlar şu an. Hero'larımızı alır zaten. <clears throat> PK'larımızı atalım. Kırıcılarımızı atalım. Şöyle bir şey, bir de öfke atalım. İçeri girdik arkadaşlar. Yanlışlıkla da atmayalım onu. Büyüleri. Bir can verelim bir. Kral köy binasını aldı. Krala da özellik verelim. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Şu okçuyu da şuradan salalım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Kraliçeye de birazdan verelim. Kraliçeye de verdik özelliği. Çok güzel. Ve arkadaşlar bu şekilde. Şöyle CS'sini alalım. 4000'den fazla gani aldık. Kara aldık. Askerlerimiz belli arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, hayırlı günler. Savaşımıza bekleriz. İyi günler.